Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ormana gidip çok güzel sütlü mantarlar topladım. Bu mantarlar acı mantar diye geçiyor. Ama gerçekten yemesi harika ve bu arada sizleri biraz doğayla da baş başa bırakayım. Çok güzel bir ormana gittik. Yeşillik, ferah, havası güzel. Bakar mısınız yeşilliğin güzelliğine? Bu mantarlar acı sütlü diye geçiyor arkadaşlar. Çok pazarlarda bulamıyoruz ama şu an Haziran ve Temmuz'un başları tam bu mantarın mevsimi. Bulduğunuz yerde kaçırmayın, alın, acı diye yenmemezlik yapmayın. Harika bir mantar, etli. Eti bol böyle, yani nasıl diyeyim, balık gibi oluyor. Bunu soğanla karıştırıp kızartırsanız acılığını hissedersiniz. Ama benim gösterdiğim tarifle asla acılığını hissetmeyeceksiniz. Ben mantarlarımı topladım, eve geldim. Evde temizledim. Şimdi doğruyoruz. İri iri parçalar halinde doğruyoruz. Çok küçük çünkü tane tane kızartma yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle hemen altına suyumu hazırladım. İnternetim çok az olduğu için parça parça çekme şansım oldu. Leğenimi ben, hamur leğenimi tuzlu ve karbonatlı suyla. Bu mantarın özelliği budur arkadaşlar. Acılığını almanız için muhakkak yıkadığınız, beklettiğiniz suya tuz ve karbonat atın. Acılığını alacaktır. Gördüğünüz gibi mantarları 2'ye 3'e bölüyoruz sadece. İri iri, etli etli. Harika bir mantar. Ve bu doğradığım suda 2-3 saat bekletiyorum mantarlarımı. Acı mantar nasıl oluyor? Tarifi nasıl? Tarif veren yok mu diyorsanız işte size acı mantarın tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi altı su dolu leğenimin. Karbonatlı ve tuzlu su söylediğim gibi 1-2 saat kesinlikle bekletin. Ben haşlayıp mantarlarımı süzüp güzelce buzdolabı poşetlerine, buzdolabına, buzluğuna kaldırıyorum. İstediğiniz zaman çıkarıp yiyebilirsiniz. Böyle de güzel bir şansı var bunun. Böyle küçük mantarları hiç kesmiyoruz. Bütün de atabilirsiniz. Şöyle saplarını dibinden kesiyoruz. Sapını kullanmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etli etli o kadar güzel ki. Kardeşim de bana yardım ediyor. Ormana beni o götürdü. Teşekkür ediyorum buradan kardeşime de.
Karbonatlı sudan çıkartıp tekrar temiz suya aldık. Tekrar bir temiz suyla güzelce karbonatını ve tuzunu arındırıyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar, bembeyaz çok güzel oldular. Tam da buraya kadar izlediyseniz videomu arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yorum bölümüne bir kalp olur, emoji olur. Veya tarifim hakkında farklı bir bilginiz varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, ben büyük tencereye koydum. 2 tencere haşladım. Haşladıktan sonra arkadaşlar 5-10 dakika haşlamanızı tavsiye ederim. Acı suyunun çıktığını görüyorsunuz. Suyunu sararttı, acılığını suyuna bıraktı. Buradan süzgeçli kepçeyle alıp temiz suya alıyorsunuz. Kevgirde süzüp güzelce sıkıp suyunu buzdolabı poşetlerine alıp buzdolabınıza kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Köyünüzün olmasının güzel bir nimetidir bu. Pazarlarda ben çok bulamıyorum. Poşetleme bölümünü çekememiştim arkadaşlar. Hemen poşetlediğim 2-3 poşetini çekebiliyorum şu anda sizlere. Buzluktan çıkardım. Böyle buzluktan çıkarın. Kendi halinde çözülmesini sağlayın. Ve poşetin içinde sizlere gösteriyorum. Hemen şimdi yapımına geçelim. Bir adet yumurtamı tabağıma kırdım. Yarım çay kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Diğer yandan da 2 kaşık unumu başka tabağıma aldım. Ona da un serpip, tuz üzerine serpip çatalımla unumu, tuzumu güzel karıştırıyorum. Yumurtamı da çırpıyorum. Şimdi mantarlarımı tek tek yumurtanın içerisine alıp arkalı önlü yumurtaya bir güzel buluyorum. Ondan sonra una bulacağız arkadaşlar. Sizlere vermiş olduğum tariflerin ölçülerini açıklama bölümüne yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp sizler de yapabilirsiniz. Yumurtadan çıkarıp unumuzu alıyoruz. Bilmeyen komşuma tattırdım arkadaşlar gerçekten. Acı mantarı bilmiyormuş. Ne olduğunu sorduğumda balık mı diye sordu bana. Gerçekten güzel bir lezzet. Hemen ben tavamı ocağıma aldım. Yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde yağımı tavama alıyorum. Yağım kızdıktan sonra mantarlarımı tek tek kızartmaya başlıyorum.
Altını üstünü bir defa çevirip arkadaşlar ikişer üçer dakika içerisinde kızaracaktır. Çok uzun sürmüyor kızarması. Haşlanmış olduğu için kolay bir pişimi vardır. Benim mantarlarım oldu arkadaşlar. Hemen tabağımıza alıp sizlere iç dokusunu da göstereyim. Ben yavaş yavaş videomun sonuna gelirken sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için yorumlarınız çok önemlidir. Tarifimi nasıl bulduysanız yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.